Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, vidası sökülmeyen lavabo sifonu nasıl e, değiştirilir onu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi lavabo vidası paslanmış, asla sökülmüyor. E, bunda da e, bir tane yan keskiyle buralardan kesip, tabi daha önce aşağıya şöyle bir e, poşet koyuyoruz çünkü içinde pislik akmasın diye lavabo şeyi dolabın içine. Daha sonra bunları kesiyoruz. Bu direktmen aşağı poşetin içine düşecek. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu aldık. Direktmen çekiyoruz. Daha sonra buraları şöyle hafif bir temizleyip bir de altını şöyle temizleyelim. Tamamdır. Daha sonra yeni aldığımız, hırdavatçıdan yeni aldığımız sifonumuzu montajını yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu tam ortalamamız gerekiyor. Bir de şeyin kaçırmaması için, su kaçırmaması için. Evet, contasını tam ortaladık. Arkadaşlar bunu boşluğunu hafif alıyoruz, bırakıyoruz. Çok aşırı sıkarsak içerideki malzeme kırılır dişli yerden. Daha sonra bunu biraz uzatıp buraya hafif bir es yapmamız gerekiyor. Bu esi neden yapıyoruz? Ee, lavaboya lağımdan gelen kokuları engellemek için. Burada su birikiyor. Bu su da e, kokunun gelmesini engelliyor dairenin içine. Daha sonra suyumuzu açıyoruz. Aşağıya bakıyoruz. Damlayan var mı? Gördüğünüz gibi damlayan yok. Montajımız başarılı. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.